Buyurun efendim.
Efendim, Sayın Genel Başkan'la güzel bir görüşme gerçekleştirdik. Ee, Türkiye'nin sorunlarını masaya yatırdık. Tartıştık. Deprem olayını, de, yaşadığımız deprem felaketinin e, nasıl yaraların sarılması konusunda neler yapmamız gerektiği konusunda karşılıklı düşüncelerimizi aktardık. E, kendisine e, bu ziyareti için son derece e, teşekkür ederim. Kendisine ve arkadaşlarına.
Sağ olun.
Sağ olun efendim.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim. Sayın <clears throat> Genel Başkanım, <clears throat> değerli basın mensupları, Türkiye tarihi bir seçime gidiyor. Cumhuriyet tarihimizin en önemli seçimini yapacağız hep beraber. Maalesef seçimin şartları demokrasiyi hazmedemeyen <clears throat> A K P iktidarı tarafından karmakarışık hale getirildi. Hepinizin bildiği gibi e, Sayın Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adayı üçüncü defa olması mümkün değil. Yüksek Seçim Kurulu'na bu konuda itirazımızı da yaptık biz e, Doğru Parti olarak. İnşallah <clears throat> Yüksek Seçim Kurulu anayasayı ihlal suçu işlemez. Eğer bunu yaparsa e, Türkiye'nin e, çok az nebze kalmış hukuk devleti tanımını da bizzat Yüksek Seçim Kurulu çok ağır tahrip etmiş olur. Ve önümüzdeki günlerde çok ciddi sıkıntılar çıkabilir. E, biz <clears throat> Doğru Parti olarak e, Türkiye'nin merkez sağdan kaynaklanan, merkezden kaynaklanan e, çok ciddi bir partisiyiz. Daha önce e, rahmetli Demirel'le rahmetli Erdal İnönü'nün Türkiye'nin en güzel koalisyonunu yaptıkları dönemi yaşadık. Ülkeye de çok ciddi hizmetler verdik hepimiz. E, şimdi biz <clears throat> e, Sayın Erdal İnönü'nün, Sayın Karayalçın'la da beraber çalıştık. Sayın Hikmet Çetin'le de beraber çalıştık. Sayın Demirel'in e, Cumhurbaşkanı olmasında özellikle Sayın Erdal İnönü'nün çok büyük katkısı vardır. E, biz vefalı insanlarız, tarihimize sadıkız. Aynı vefayı şimdi biz e, Cumhurbaşkanımız olarak e, Sayın Kılıçdaroğlu'nda e, göstereceğiz ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, en çalışkan teşkilatlarından daha fazla çalışarak büyük oy farkıyla birinci turda e, Çankaya'ya inşallah göndereceğiz Sayın Cumhurbaşkanımızı. E, <clears throat> şunu söyleyeyim, bizim geleneğimizde bir söz vardır. Ehemmin mühime tercih edilmesi. Yani mühim önemli demek. Ama ehem daha önemli demek. Şöyle açıklamaya çalışayım. Bir trafik kazası geçirdiniz. Kolunuz kırıldı ama aynı anda da bir damarınız patladı.
Doktor hangisini tedavi eder önce? Elbette ki hayatta kalabilmeniz için e, damarını damarı tamir eder. Bizim altılı masanın paydaşlarıyla ilgili görüşlerimiz var. Onların hepsini dondurduk şimdi. Şimdi Türkiye'nin en önemli meselesi organize suç örgütü gibi çalışan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adayı Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir daha seçilmemesi mücadelesidir. Bu Türkiye'nin en önemli meselesidir. Doğru Parti'nin geleceğinden de önemlidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de geleceğinden de önemlidir. Evvela bu işimizi yapacağız. Onu demokratik yolla sandıktan indireceğiz. Yerine anayasamızın değiştirilemez maddelerine sahip çıkacak, Atatürk ilke ve devrimlerine sahip çıkacak Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu büyük oy çoğunluğuyla oturtacağız inşallah.
Teşekkür ederim.
Kendisini de tebriğe ilk giden biz olacağız.
Sağ olun.
Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sayın. Sağ olun efendim.
Muvaffakiyetler diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun efendim.
Evet, evet, lütfen.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.